Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Tarif Burda Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün bizim mutfakta fındıklı ve kakaolu kek var. Öncelikle 4 tane yumurta, 1 su bardağı ile beraber iyice çırpıyorum. Önce düşük, sonra yüksek devirde yaklaşık bir 5-7 dakika arası çırparsak istediğimiz kıvamı elde edeceğiz. Bir su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağım var. Ekliyorum. 1 su bardağı sütüm, onu da ekledim. Bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması kek yapımında çok önemlidir. 2 su bardağı unum var. Elekten geçiriyorum. Aynı zamanda 2 yemek kaşığı kakao. Kakao miktarını arttırabilirsiniz de, isteğinize kalmış. Kabartma tozum ve vanilyamı da ekledim. Elekten geçirip çırpacağım. En son 3 yemek kaşığı fındık içim var. Onu da ekleyeceğim. Ve kek harcım hazır olmuş olacak. Yağlanmış ve unlanmış kek kalıbıma hazırladığım kek harcımı döküyorum. Ben 150 derecede soğuk fırına verdim en alt katına. Dilerseniz 175 derece ısısındaki fırınınızda da, önceden ısıtılmış fırınınızda da pişirebilirsiniz. Evet, kekim hazır. Denemek isteyen arkadaşlarım olursa şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.